Batı Trakya dedik. E, süremiz olursa telefon bağlantılarımız yine olacak. Şimdi Balkanlara Türkler ayak bastığından itibaren bir Türk edebiyatı var dedik ve o sıkıntılı süreçlerden e, geçse de bir şekilde Türk edebiyatı yaşıyor ve Balkanlardaki Türk edebiyatında şöyle biraz bir Balkan havası var, bir Balkan tadı var o sözcüklere yansıyan, öyle değil mi? E, çünkü bir kültür kaynaşması var orada. E, şimdi ben birazcık sorunları konuşalım istiyorum aslında. Belki bu konuda söyleyecek çok şeyiniz var her ikinizin de.
Evet.
E, bu noktada da e, derneklerin, e, dergilerin, hani e, düzenlenen etkinliklerin, o Balkanlarda yaşayan yazar, şair, edebiyatçıların buluşmasının çok önemi var. E, neler söyleyeceksiniz? Zorlu bir süreçten geçiliyor ama e, bugün geldiğimizde halen yaşadığınız sıkıntılar neler Zeynep'in?
Şimdi e, Makedonya ayrı e, bir e, e, özelliğe sahip e, küçük bir ülke. Ancak şunu söylemeli ki e, Yugoslavya çerçevelerinde mesela Türkler bir bütün idi. Pardon, Kosova e, Türkleri ile Makedonya Türkleri arasında e, herhangi bir fark yoktu. Evet. Mesela e, altmış beş sonlarında e, Makedonya'da çıkan Sesler dergisinde Kosova'da henüz Türkçe e, dergi çıkmazdan önce, orada yayınlanmazdan önce e, en e, bugün ayakta e, olan, hayatta olan en iyi Kosova şairlerinden bir İskender Muzbek, e, Zeynel Beksaç gibi, evet. E, sonradan Prizren asıllı Nusret Dişo, Hasan Mercan e, gibi şairler ilk e, şiirlerini bir, Üsküp'te Birlik Gazetesi ile özellikle e, altmış beş sonlarında e, e, yayınlanmaya başlayan Sesler dergisinde kırk yıllık geçmişe sahip en eski Balkanların Türkçe e, edebiyat dergisi olan Sesler ne yazık ki bu e, tranzisyon dediğimiz bu geçit e, geçiş de, döneminde e, ortada kalktı ama şimdi umut ederim gençler işte yavaş yavaş yeni dergiler çıkarmaya başlarlar.
Başladılar. Sesler. Sürecinde
Kimileri kısa soluklu oluyor. Mesela Üçüncü Kuşak, Üçüncü adlı dergi e, e, Beyinciler diye yeni bir şiir akımını dahi ortaya e, attı. Ne yazık ki kısa soluklu oldu. Neden? Evet. Çünkü e, eskiden devletin e, kültüre e, yardımı daha büyüktü.
desteği vardı.
Şimdi biraz e, bu hususta kişisel, bireysel girişimlere işler bırakıldı ve e, daha ufak tefek şey e, biçiminde e, e, dergiler, gazeteler çıkmaya başladı. E, oysa Sesler dergisi, Tomur, Sevinç dergisi, Tomurcuk dergileri, bunlar Makedonya'nın ve Kosova'nın bütün e, e, yazar e, kapasitelerini bir araya getirdi ve dolayısıyla e, orada birlik yaşanırdı.
Çocuklar yıllar önce.
Türkiye'de tek her yere gittiğimiz okullar bizde e, Bulgaristan'dan farklı olarak kırk beşten yani kırk dört sonlarından ve özellikle kırk beşten beri e, Türkçe okullar var.
Yani
E, bugün artık e, lise e, liselerimiz var ve e, Türkiye dışında e, ilk e, oryantalist değil Türkoloji bölümü Üsküp'te açıldı ve bugüne kadar e, bakın Almanya'da iki milyondan fazla e, Türk var ama profesyonel tiyatrosu yok.
eğitim Türkçe. Üsküp'te.
Bizim altmış yıl e, Üsküp'te e, profesyonel Türk tiyatrosu yaşar ki onun Rumeli, Elveda Rumeli'de gördüğünüz o ekibin e, e, çoğu o Türk tiyatrosunun e, e, emekli ya da bugün e, e, etkin olan e, aktörler ve aktrislerdir.
Üsküp'ün var. O zaman evet. Orada. Oyuncuları. Çalışanlarından. Peki yani Sayın Emin diyorsunuz ki Makedonya'yı biraz Balkanlardaki diğer ülkelerden ayıralım mı?
Bak,
Yani tiyatrosuyla,
biraz şey oldu. Bakın Türkler e, çok e, bir ustalık kullandı Türkler.
Türk Türkoloji bölümüyle.
E, Tito rejiminde e, bizim başta e, bulunan bazı siyasetçilerimizin anlayışı karşılığında bir Kemal Seyfullah, büyük Türkçü, e, bir Firuz Demir e, gibi insanlar sayesinde biz e, orada dergiler, tiyatrolar, e, bir e, özerk e, kültür ve eğitim e, yaşadık ve e, onu propaganda olarak de, do, e, bize verilen parayı biz e, e, onun altında mesela e, Türklük e, ve e, dolayısıyla e, Türk İslam e, geleneklerine e, bağlı e, konular işledik yani.
Evet. Evet. Çıkartın. Ne kadar güzel. Peki Sayın... Evet. Yani yazdınız, paylaştınız ve işlediniz. Peki efendim, Makedonya'da durum böyle.
Evet. Evet.
Tiyatrosu, Türkoloji bölümüyle. Ee, bakalım e, Bulgaristan'da nasıl?
Bulgaristan'da.
E, dernekler e, evet bir dönem kapatıldı.